O kadar aşıktım ki adının baş harfini dövme yaptırdım. Bir insan eşine sevgiyi çok görürken başkasına dünyaları sunabilir mi? Derya'nın hikayesi tam da böyle başladı. Bir gün eşinin Instagram hesabına girdi ve başka bir kadınla yazışmalarını gördü. Mesajların bir kısmı silinmişti ama kalanları bile şüphe uyandırmaya yetti. Derya dayanamadı ve o kadına "Bu adamı nereden tanıyorsun?" diye yazdı. Kadının cevabı yıkıcıydı. Biz üç dört yıl sevgiliydik. Bana bekar olduğunu söyledi. Ev tuttu. İki kez tatile gittik. O kadar aşıktım ki adının baş harfini dövme yaptırdım. Oysa Derya bir gün bile eşiyle pikniğe gitmemişti. Onun için en ufak çabayı göstermeyen adam başkasını mutlu etmek için elinden geleni yapmıştı. Üstelik Derya'ya sevgi göstermediği gibi şiddet de uyguluyordu. Derya bugün şöyle diyor. Allah zulmeden insanın yüzünden güzelliğini alıyor. Eşim de değişti. O yakışıklı adamdan eser kalmadı. Şimdi Derya yaşadıklarının yükünü hafifletmek için kendine bakıyor. Gelişimine odaklanıyor, terapi görüyor ve şunu söylüyor. Aldatan adam asla affedilmemeli. Çünkü bir kere yapan hep yapar. Ve bütün kadınlara mesaj gönderiyor. Kendi ayaklarınızın üzerinde durun, ekonomik gücünüz olsun, kendinizi geliştirin. Çünkü güçlü bir kadın kimseye mecbur kalmaz. Kimsenin ihanetiyle yıkılmaz. Peki sizde böyle bir durum olsaydı ne yapardınız?